Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte e, daireden son çıkan kazanır oyunu yapıyoruz. Ee, öncelikle bir base plate açacağım. Ee, neden böyle bir hata oldu? Neyse, arada bir base plate açarken oluyor böyle şeyler. Şimdi arkadaşlar bir tane yer tasarlayacağım. Ondan sonra işte e, bir daire olacak. O daire zaman geçtikçe küçülecek. Açlık değerlerimiz falan olacak arkadaşlar. O şekilde bir e, oyun e, olacak. İnşallah e, yapabileceğiz. Öncelikle bize bir arkadaşlar güzel bir menü tasarımı lazım. E, Toolbox'ı niye açtım arkadaşlar, biliyorsunuz ben hazır eşya almıyorum. Ee, o zaman yavaştan bir menü tasarımına ben başlayayım. Şimdi e, şöyle bir turuncu, güzel bir turuncu. Send. Arkadaşlar oyun da şu an daha yüklenmedi. Send yaptım. Da daha yüklenmedi. Hı. Şöyle bir şey yapalım. Buradan move bir studs kalsın. Ama dur, önce düzeltelim şunu. Böyle. Move bir studs. Tamam, ben e, menü tasarımına geçiyorum arkadaşlar. Çok konuşmayacağım zaten. Siz sadece e, izlemesi kalıyor. Şimdi, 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 şimdi. Arkadaşlar bu arada hazırlanıyor demeyin. Bakın örnek insan boyutunu görebilmek için bir tanecik e, R on beş dummy alacağım. Bakın, yani onun dışında Toolbox'tan bir şey almıyorum. Neyse bakalım. Yavaştan başlayayım ben. Dediğim gibi bir daireden son çıkan kazanacak. Şimdi aynen bak şöyle. Şimdi bunu kopyalayalım. Şuradan bunu şöyle güzel bir yeşil materyallerden. Şu ya yaprağa gerek yok arkadaşlar. Yaprağa. Yapraklara gerek yok. Bizim yaprağımıza gerek yok. Yani bize yaprak lazım değil. Çok saçma cümleler kullandım. Şimdi e, e, öncelikle bir lobi yapalım şuraya.
Hmm. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, evet. Şimdi bir yer olacak. Bir menü gibi bir yer. Oradan e, buradaki asıl oyuna geçeceksiniz. Ee, ben yapmaya devam ediyorum o zaman. Çok konuşmayacağım. Bakın yine e, Toolbox'ı açıyorum. Buraya dikkat edin. Bakın model kısmından image resimlere geliyorum. Buraya water yani su resmi alacağım. Water su resmi alacağım. Yani ondan dolayı ben buradan e, almıyorum. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bir dakika ya, çok kötü durdu bu resim. Resmi silelim. Tamam, şimdilik bunu kullanacağım. Ama benim bir tane pluginim vardı. Ee, burada varsa güzel bir okyanus. Böyle su gibi. Bunu buradan alırım. Yoksa almam. Arkadaşlar. Neyse. Videoda vaktinizi almayayım ben çok. Tamam, ben o zaman menü tasarımına devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi taş kayalar yapmam lazım. Bak oğlum, hep toolbox açıyorum ya yanlışlıkla. Şimdi şöyle şunu bir rock, rock var mıymış materyallerden? Rock var. Tamam. Bir stüdyosu açalım tekrar. Gel bakalım Dummy bir karakter boyutuna bakmak için Dummy'yi aldım, onu da söyleyeyim. Tamam. Şöyle kopyalayacağım, kopyalayalım. Üstüne yeşil. Şu bir tütsü kapat. Şöyle C T R L iki. Kontrol üç. Kontrol iki tekrar. Tamam, şunları anam dur. Abi Explore Properties açmayı unutmuşum. Şunları hemen bir gruplayalım. Şöyle e, rock. Yani taş, kaya. Artık ne derseniz.
Şöyle. Aynen. Dur lan. Kopyala. Olmadı. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle. Hı. E, rock'ları şöyle bir grup yapalım. Rocks. Rocks. Çok garip oldu. Bir sürü çok kez rock deyince garip oldu. Şunları bir saplayalım. Şu anda harita tasarlıyorum arkadaşlar. En sonda e, oyunumuz daireyi çizeceğim arkadaşlar. Yani dairenin dışında kalan elenecek. Yalnız şunu bir tık büyütsem mi? Değil mi? Azıcık şöyle e, şeyler yapalım. Move. Aynen. Şimdi bazı arada bakın şu şekilde bakın boşluklar oluyor. Ondan dolayı şu şekilde taşıralım. Garanti olsun işimiz. Zaten oralar gözükmeyeceği için. Şimdi bu suyu e, öyle bir taşırmamız lazım ki böyle görüntü bozulmayacak. Tamamdır. Aynen oldu bence. Şuraya da e, minik bir tane tekne koyarım. Yani video dışında şu an onu yapmakla uğraşamam. Ee, arkadaşlar ilk bölümden ne yaptık? İşte duvarlar çektik. Şimdilik spawn location'ımızı şöyle koyalım. Oyunumuzu bir test edelim arkadaşlar. Çok da ilerleyemeyeceğiz. Zaten bu tarz stüdyo videolarıyla sizi çok sıkmak, yormak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden böyle maksimum böyle on dakika, dokuz dakika, on beş dakika falan. Bakın mesela bug bir. Mesela bunlar düzeltecek. Buradan geliriz. E, stüdyosu açarız. O şekilde yani. Bumimiz kalmış burada. Düzeltiriz. Maksimum ekran yükseltme şeyini azaltacağız. Kumumuz var, çimenimiz var. Burada da suyumuz var. Gördüğünüz gibi. Evet, e, ilk oyun ilk bölümden şöyle bir lobi yaptık arkadaşlar.
Ee, videomuzu bu Dumi ile birlikte, Dumi kankamla birlikte bitirmek istiyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Eğer devamını istiyorsanız, bakın arkadaşlar ben normalde bu oyunu bitireceğim. Çok da güzel çıkacak oyun. En son Mustafa falan birkaç kişi böyle toplanacağız. Oyunu oynayacağız. O şekilde yapacağım ben. Ama eğer oyunun yapılışını izlemek istiyorsanız, bu birinci bölümde böyle böyle devam etmesini istiyorsanız her pazar günü göndeririz bunu, göndeririz bunlardan. E, bu arada uzun zamandır video gelmiyordu. Ondan dolayı da e, kusura bakmayın, özür dileriz. O zaman e, videoyu bitirelim. E, arkadaşlar yeni bölümü gelirse ekranda çıkar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.